Ukrayna serimizin en özel bölümüyle şu an karşınızdayım. Uzun zamandır gelmek istediğim, görmek istediğim, burada yaşananları yerinden görmek istediğim Çernobil'deyiz şu anda. Çernobil'deki ilk duraktayız ve arkamda gördüğünüz otobüsle geldik. Buraya özel turlarla gelinebiliyor. Önce ben kısaca nasıl geldiğimizi anlatayım. Kiev'de bu tarz özel turlar var. Bu turlardan birisiyle anlaşıyorsunuz. Yaklaşık yüz dolar gibi bir ücreti var. Ve ardından sabah yedide bu tarz otobüslerle şehir merkezinden kalkıp Çernobil'e geliyorsunuz. Yaklaşık iki saat sürüyor. Şu anda da Çernobil'deyiz ve insanlar burada yaşananları bu şekilde yerinden gözlemliyorlar. Turla geldiğimiz ilk durakta sağlı sollu bu şekilde evlerin bulunduğu bir köy. Bu köyde işte hastane var ve çeşitli yerler var. İlk önce bu köyde geziyorsunuz. Ardından ikinci durağa geçeceğiz ama ilk önce burada hem hastaneleri hem de burada zarar görmüş olan, terk edilmiş olan evleri direkt içine girerek keşfedebiliyorsunuz. Bu çok ilginç bir duygu. Ee, mesela şu an bu şekilde bir yere çıkabiliyorsunuz. Çok ilginç değil mi? Yani belki de burada bu şeyler ya da burada tahmin ediyorum bir domates sosu gibi bir şey. Oldukça büyük bir ormanlık alanın içerisindeyiz. Bu arada şu anda da etrafını görüyorsunuz, hep yeşillik var. Hani böyle bir alanda bu kadar fazla yeşillik olması da normal mi diyebilirsiniz. Normal, çünkü insanlar burayı terk ettiği için doğa kendi kendini buluyor ve bu kadar fazla yeşillik çıkıyor. Gerçekten çok yeşil bir alan. Bu arada bir sürü yasak var. Zaten girişte böyle asker kontrolüyle falan girebiliyorsunuz. Burada da sanırım böyle bir yer var. Yani şöyle söyleyeyim, en basitinden yasaklarla ilgili bir toprak parçasını bile alıp götürürken sizi gören birisi olursa çok ciddi bir para cezası var. Belki tutuklanma cezası bile olabilir yani. Aynı zamanda böyle bir cihazla geziyoruz. Bunu da size şöyle göstereyim. Bir cihaz var. Bunu da kiralıyorsunuz geldiğinizde. Şu an yavaş yavaş ötmeye başladı bile. Bu da radyasyonu ölçüyor. Yani gittiğimiz yerlerde radyasyonun ne kadar arttığını göreceğiz. Şu anda sıfır nokta on beş. Çocukların oyun oynaması için yapılmış kaykay. Çamaşırları asılı şekilde bırakıp gitmiş. beş yetmiş yedi. Şu an beş altı seksen beş. Bayağı yakınız artık. Bu asıl Çernobil faciasının yaşandığı, o patlamanın yaşandığı yer şu an hemen arkamda gördüğünüz yer ve yalnızca bir gece içerisinde burayı terk etmek zorunda kalmışlar. İki tane patlama yaşanmış, yani üst üste iki tane bulut çıkmış, iki farklı renkte. Bu arada herkes dağıldı.
Mesela bakın burada da çok büyük bir yer var. Böyle etrafı kapalı olmamasının sebebi de şuymuş. Normalde tel örgü falan yapılıyormuş ama bu teller hep çalınıyormuş. Hep buradakiler çalıyormuş bunu. O yüzden de artık böyle tel örgü vesaire hiçbir şey yok. Böyle bir alanın içerisindeyiz. Burada da mesela üç tane ev yan yana var. Düşünsenize şurada gördüğünüz ayakkabıya bakın. Yerde. Yani ayakkabılarını bile insanlar alamadan burayı terk etmek zorunda kalmışlar. Şurada bir tane mesela topuklu ayakkabı var. Gerçekten çok zor bir durum ya baktığınız zaman. Çamaşırları asılı şekilde bırakıp gitmiş. Yani çamaşırlarını toplayamamışlar. Derece de bir yandan artıyor. sıfır virgül on yedi oldu. İçeriye girdikçe radyasyon oranı da artıyor ki burası ilk durak. Yani radyasyonun aslına baktığımızda en düşük olduğu yerlerden bir tanesi. Daha da ileriye gittikçe radyasyon daha da artacak. Halen daha burada yaşayan köylüler de varmış. Yani bütün köylüler gitmemiş. Aslına baktığımızda oldukça ilginç. Çocukların oyun oynaması için yapılmış kaykay. Burada parkur yapılmış. Şimdi şöyle bir yerdeyiz. Şu anda o dönemde iletişimin kurulduğu o kocaman yerin önündeyiz. Yani kameraya bunu almak gerçekten çok zor. Şu anda bu kocaman radarın önündeyiz ve e, inanılmaz büyük bir yer.
Soğuk Savaş zamanı Amerika tehlikesi var. Rusya'nın geliştirdiği bir sistem bu. Menzili hatırlamıyorum ama belli bir menzilde yaklaşan hava cisimlerini yakalamak ve konumlarını tespit etmek için dizayn edilmiş bir radar sistemi.
bir nokta otuz iki, yani şu an burada bir nokta otuz ikilik bir radyasyon var. bir nokta on dört, bir nokta on altı, bir yirmi altılık bir radyasyon var şu an burada. Bu oldukça yüksek bir sayı. Normalde arabanın içerisindeyken sıfır virgül on iki idi sadece ve şu anda bir nokta yirmi altılık bir radyasyonla karşı karşıyayız ve burada hemen bunun yanında da böyle bir heykel var. Şu anda herkes en aşağıdan ölçmeye çalışıyor. Ne kadar daha fazla çıkacak diye. Zaten sesler geliyor mu size kadar bilmiyorum da e, şu ses, şu an herkesin cihazlarında bu ses var. Yani alana şu anda bu ses hakim diyebiliriz kısacası. Şu an yerlerde çok ciddi bir şey var. Çökme ihtimali var.
Guys, I asked not to make any photos or videos while we are staying inside of the building.
Rekoru görüyorum bir seksen beş, bir seksen yedi ki sanıyorum buraya indiğimiz anda, yaklaştığımız anda iki sıfır üç, beş yetmiş yedi, şu an beş altı seksen beş, yedi yetmiş altıya, yedi doksan dört, dokuz yirmi bir, dokuz yirmi bire kadar çıktı. Toprağa basmamamız gerektiğine dair bir şey söyledi, uyarı geldi ama dokuz yirmi bire kadar çıktı ki susmuyor şu anda, ciddi anlamda, e, ses çıkartıyor. En ilginç yerlerden birisi buydu. İlk defa radyasyona bu kadar yaklaştık. Hala yavaş yavaş azalıyor ama bir küsürlerde, yani azalması da bir küsür. Şu anda patlamanın asıl olduğu yerdeyiz. Zaten daha fazla yaklaştırmıyorlar. Böyle yol kenarından uzaktan sadece görebiliyorsunuz. Burada onun üzerine bir tane daha, şu anda gördüğünüz yer bir iki sene önce üzerindeki betonun ömrü bittiği için bir tane böyle Fransızlara yaptırmışlar galiba. Özel bir kalıp yapmışlar. Raylarla taşımışlar üstüne. Aynısından bir tane daha yapıyorlarmış ki bir, ta-, bir kere daha sızıntıyı önleyebilmek için. Az önce ufak bir bilgi hatası olmuş. Şu anda en yakın yerdeyiz, yani bayağı yakınız artık. Bu asıl Çernobil faciasının yaşandığı, o patlamanın yaşandığı yer şu an hemen arkamda gördüğünüz yer ve şu anda hemen onun önündeyiz. Burada şu anda sıfır kırk gibi bir şey var. Çünkü az önce anlattığım gibi şu anda üzerini kapatmışlar. Burası da o ünlü Pripyat'ın giriş kısmı ve böyle bir yer sizi karşılıyor. Yine radyasyonun yüksek olduğu bölgelerden bir tanesi. Bu hepimizin bildiği o Luna Park'ın, oyun parkının olduğu yere şimdi gideceğiz ve burası da onun hemen giriş kısmı. Artık şehrin bu merkezinde, insanların yaşadığı merkezde şu anda biz yürüyerek geziyoruz. Gezerken arabanın içerisinde ya da burada gezerken rehber anlatıyor, fotoğraf gösteriyor. Fotoğrafı bir açıyor, böyle çok güzel bir şehir ve diyor ki şimdi arka taraftaki yer burası diyor ve gerçekten bir anda herkes şok oluyor. İlginç bir ortam oluyor. Şu anda böyle bir köprünün altından geçerek bu ünlü yere geldik ama öncesinde abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın diye hatırlatmak istiyorum ve ardından da o ünlü parkı, Luna Park'ta şu anda bulunuyoruz. Düşünsenize burada insanlar eğlenirken bir gece içerisinde, yalnızca bir gece içerisinde burayı terk etmek zorunda kalmışlar ve belki de son defa bu Luna Park'ta eğlendiklerinin farkında bile olmadan o gece insanlar eğlenmişti son gecelerinde. Şu anda son durağımız bu ünlü Luna Park. Bir durağımız daha var ama en ünlü durağımız burası. Bir de burada bir çarpışan araba durağı vardı ama onu nerede bilmiyorum. Aa, o da şu tarafta. Baksanıza buradan bilet kesiyorlarmış. Ardından da buradan da insanlar Binip eğleniyorlarmış. Orada bir de kask var. Son dakikalarımızda bir de böyle bir oyuncak var. Hava hafiften kararmaya başladığı için çekim yapması biraz daha zorlaşıyor. Şu anda saat dört beş bu arada ama buna rağmen hava çok hızlı bir şekilde kararıyor burada. Ben de son ışıklarla sol tarafımda da böyle yerde yüksek derecede şey çıkarmaya çalışıyorlar. Belki de fotoğraflarda en çok gördüğünüz yere gidiyoruz şimdi. Bir Luna Park'tı, ikincisi de buradaki çarpışan araba kısmıydı. İkisini de sürekli görüp e, fotoğraflarını, yani Çernobil ile ilgili fotoğraflarda sürekli görme şansımız vardı. Böyle bir ortam var. Yani son defa burada böyle insanlar kocaman bir oyun parkında, yıllar önce yapılmış bir oyun parkında son defa oynamışlar ve bir günde iki tane patlama yaşanmış. Yani üst üste iki tane bulut çıkmış iki farklı renkte. Ardından da burayı hemen terk etmek zorunda kalmışlar. Araştırırsanız çok fazla bilgi bulabileceğiniz bir konu. O yüzden mutlaka araştırmanızı tavsiye ederim. En azından böyle bir tarihi olayı yakından incelemeniz için araştırmanızı tavsiye ederim. Umarım ben de elimden geldiğince bu noktada faydalı olabilmişimdir. Her geçen saniye biraz daha hava kararıyor. O yüzden artık fenerle konuşmak zorunda kalıyorum. Şu anda arkamda gördüğünüz yer market. Yani buranın süpermarketi, en büyük marketiymiş. Böyle bir arkada kocaman bir bina ve içerisinde de terk edilmiş bir süpermarket olarak görüyorsunuz. Hayatımda kesinlikle yapılması gerekenler listesinin başında yer alan Çernobil'i ziyaret etme serüvenimizin sonuna geldik. Çok keyifliydi. Ufak bir bilgi vermek istiyorum bilmeyenler için. Normalde biliyorsunuz buraya kimlikle de girebiliyorsunuz. Ama Çernobil'e kimlikle giremiyordunuz. Lakin girilebiliyormuş. Bu konuda internette yanlış bilgiler var ya da belki eskiden girilemiyordur bilmiyorum ama artık Türk kimliğiyle de Çernobil'e girebiliyorsunuz. Bunun dışında yaklaşık yüz dolarlık bir ücreti var. Her insanın hayatında bir kere de olsa yaşaması gereken bir deneyim olarak düşünüyorum. Daha da fazla lafı uzatmayayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve sevgiyle kalın.